iki bin yirmi altı yılının ilk günlerinde Türkiye modern tarihinin en karmaşık jeopolitik denklemlerinden biriyle karşı karşıya. Ankara'nın son on yıldır takip ettiği stratejik özerklik arayışı Türkiye'yi bölgesel bir güç merkezi haline getirdi. Ancak bu durum çevresindeki rakiplerin de daha organize bir şekilde birleşmesine yol açtı. Uluslararası ilişkiler terminolojisiyle bu durumu güvenlik ikilemi ve stratejik çevreleme olarak tanımlıyoruz. Yani Türkiye'nin kendi güvenliğini artırmak için attığı her adım rakipleri tarafından bir tehdit olarak algılanıyor. Bu algı karşı ittifakları tetikliyor ve bölgesel gerilimi artırıyor. Bu videoda Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanlarından Balkanlardaki yumuşak güç savaşına kadar birçok konuyu ele alacağız. Suriye'deki yeni yönetimden Afrika Boynuzu'ndaki İsrail'in Somaliland hamlesine kadar Türkiye'nin önündeki riskleri ve işbirliği fırsatlarını inceleyeceğiz. Türkiye'nin sıcak cephelerinden biri Doğu Akdeniz'dir. Burada karşımızda Yunanistan, İsrail ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin başını çektiği bir blok bulunuyor. Mısır ve Lübnan ise pragmatik nedenlerle bu yapıya dahil olmuş durumda. Bu yapının en somut örneği Doğu Akdeniz Gaz Forumu'dur. Türkiye, bölgedeki en uzun kıyı şeridine sahip olmasına rağmen bu forumun dışında tutuluyor. Bu durum, deniz yetki alanlarında bir hapsedilme riskiyle karşı karşıya bırakılmak istendiği algısını güçlendiriyor. iki bin yirmi beş verilerine göre İsrail'in Leviathan ve Mısır'ın Zohr sahalarındaki devasa rezervler dikkat çekiyor. Bu ülkeler enerjiyi Avrupa'ya bağlayıp Türkiye'yi bypass etme çabalarını sürdürüyor. Ayrıca son aylarda İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs arasında güvenlik işbirliğini kurumsallaştırma çabaları öne çıkıyor. Bu çabalar Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nden de destek görüyor. Burada yaşadığımız durum tam anlamıyla bir güvenlik ikilemidir. Yunanistan'ın Rafale uçakları ve Fırkateyn hamlelerine, İsrail'in F otuz beşleri ve gelişmiş hava savunma yeteneklerine karşı Türkiye yanıt veriyor. Mavi Vatan Doktrini ve yerli denizaltı projeleriyle bu duruma karşı koymaya çalışıyor. Ancak hava gücünde F otuz beşten dışlandığı ve yerli uçak Kaan'ı geliştiremediği için geri kalma riski taşıyor. Bu itibarla riski şöyle tanımlayabiliriz. Enerji denkleminin dışında kalmak, üçlü ittifaka karşı askeri dengenin zorlanması ve deniz yetki alanlarının fiilen daraltılması. Doğu Akdeniz'de iç hatlarda yalnız kalan Türkiye'nin sonuç alıcı hamlesi, karşı ittifakın bağlarını zayıflatmak veya yeni bir işbirliği seçeneği yaratmaktır. İttifak nasıl zayıflatılacak, bu mümkün mü şeklinde sorular duyabiliriz. Politika yapıcıların, stratejik karar vericilerin ve diplomatların işlevi de tam burada beliriyor. Evet, çözüm geliştirmek zor ama bu tam bir devlet yönetimi işidir. Bunun için rasyonel bakışa ve yaratıcı düşünceye ihtiyaç vardır.
iki bin yirmi beş sonu itibarıyla Mısır ile yaşanan kısmi normalleşme iyi bir fırsat olabilir. Mısır'ın kendi üretimindeki düşüş, Türkiye'nin sıvılaştırılmış doğal gaz altyapısını Kahire için bir zorunluluk haline getirebilir. Siyasi sorunları teknik ve ticari işbirliğiyle esnetmek çıkış yollarından biri olabilir. Balkanlar, tarihsel olarak Türkiye'nin etki alanı olarak görülse de iki bin yirmi beş yılında durum oldukça farklıdır. Bölge ülkeleri artık rotalarını büyük ölçüde Brüksel'e çeviriyor. Türkiye'nin Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı üzerinden yürüttüğü okul restorasyonları ve kültürel yardımlar halk nezdinde sempati toplasa da Avrupa Birliği'nin sunduğu devasa hibe ve yapısal fonlarla ekonomik olarak yarışamıyoruz. Batı Balkan ülkeleri için normatif güç, yani kuralları belirleyen güç halen Avrupa Birliği'dir. Türkiye burada savunma sanayi diplomasisiyle bir alan açtı. Kosova ve Arnavutluk'a yapılan Bayraktar T B iki satışları bizi güvenlik ortağı yaptı. Ancak bu durum Sırbistan ile ilişkilerde gerilim yaratıyor. Önerimiz, Balkanlarda kendimizi Avrupa Birliği'nin alternatifi değil, tamamlayıcısı ve güvenlik sağlayıcısı olarak konumlandırmaktır. Orta Doğu'da ise manzara Aralık iki bin yirmi dörtte Esad iktidarının devrilmesiyle tamamen değişti. iki bin yirmi beş yılı boyunca Ahmad al-Şara liderliğindeki geçici hükümet Suriye'yi bir arada tutmaya çalıştı. Ancak ülke halen çok kırılgan, etnik ve mezhep çatışmaları durulmuyor, devlet inşası ağır aksak yürüyor. Türkiye için Suriye artık sadece bir terörle mücadele alanı değil, bir istikrar inşası sınavıdır. Eğer merkezi hükümet başarısız olursa Suriye radikal grupların ve mezhepsel şiddetin yuvası haline gelebilir. Daha da kritiği Türkiye ve İsrail Suriye'de birbirlerinin kırmızı çizgilerine çarparak sıcak çatışmaya sürüklenebilir. Suriye'nin yeniden inşasında Körfez ülkeleriyle, özellikle Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile kurulacak bir finansman ortaklığı önemlidir. Bu ortaklık, Türkiye'nin sahadaki askeri gücünü siyasi bir zafere dönüştürebilir. yirmi altı Aralık iki bin yirmi beş tarihi Türkiye'nin Afrika siyaseti için bir dönüm noktası oldu. İsrail'in Somaliland'ı bağımsız bir devlet olarak tanıması, Türkiye'nin Somali'deki on yıllık çabasına bir meydan okuma olarak görülebilir. Jeopolitik tehdit şudur: İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Somaliland'daki Berbera Limanı üzerinden bölgeye yerleşmesi, Türkiye'nin Aden Körfezi ve Kızıldeniz'deki nüfuzu üzerinde etkide bulunabilir. Bu hamle, gelişmelere göre yarı bir devleti diplomatik tanımanın ötesine geçebilir. İsrail ve Emirliklerin Husilere karşı mücadelesine platform sağlamanın yanı sıra Türkiye'nin Hint Okyanusu'ndaki stratejik varlığını çevreleme ve Mavi Vatan'ı kuşatma girişimine evrilebilir. Türkiye, Somali Federal Hükümeti'ne verdiği desteğe devam etmelidir. Ancak Somaliland ile de kapalı kapılar ardında pragmatik bir diyalog yolu aramalıdır. Aksi takdirde en başarılı olduğumuz kıtada mevzi kaybedebiliriz.
Tüm bu kuşatma senaryoları içinde Türkiye'nin nefes alabileceği yerlerin başında Hazar'ın doğusu geliyor. Türk Devletleri Teşkilatı iki bin yirmi beş Gabala Zirvesi ile artık kültürel bir birlikten stratejik bir bloğa dönüşmeye başladı. Zengezur koridorunun açılması ve Orta Koridor'un özellikle Ukrayna Savaşı ile birlikte küresel ticarette vazgeçilmez bir rota haline gelmesi önemlidir. Bu durum, Türkiye'nin Asya ile Avrupa arasındaki kilit konumuna bir kez daha vurgu yapıyor. Ancak riskler de mevcuttur. Türkiye'nin ekonomik kapasitesi, Çin'in bölgedeki devasa yatırımlarıyla rekabet etmekte zorlanıyor. Türk Devletleri Teşkilatı'nda entegrasyon süreci yavaş ilerliyor. iki bin yirmi beş sonu itibarıyla Türkiye ekonomisi enflasyonu yüzde seksen altıdan yüzde otuzlara indirerek kısmi bir direnç kazandı. Ancak halen orta güç kapasitesinin sınırlarında dolaşıyor ve iç cephesinde sorunlar yaşıyor. Jeopolitik kıskacı yarmak için önerilerim şunlardır. Doğu Akdeniz'de enerji üzerinden fonksiyonel ortaklıklar kurulmalıdır. Suriye'de güvenlikle birlikte siyasi ve ekonomik yeniden inşa liderliği öne çıkmalıdır. Türk dünyasında teknolojik dönüştürücü ve lojistik standart belirleyicisi olunmalıdır. Ve en önemlisi, dış politikadaki manevra alanımızın ekonomimizin gücüyle sınırlı olduğunu unutmamalıyız. Makroekonomik istikrar korunmalı, iç siyasal uyum ve toplumsal dayanıklılık geliştirilmelidir. Türkiye, bu çok kutuplu dünyada ne batıdan tamamen kopabilir, ne de tamamen doğuya dönebilir. Çıkış yolu, iç cephenin güçlendirilip toplumsal dayanıklılığın artırılmasıdır. Bilişsel kapanmaya mahkum olmayan stratejik akıl, yaratıcı diplomasi ve akıllı dengeleme bu sürecin anahtarlarıdır.